Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eşkenar dörtgen nedir diyeceğiz. Eşkenar dörtgen nedir değerli arkadaşlar? Bütün kenarları birbirine eş olan ve de paralel kenar olan, yani paralel kenarın kenarlarının eşit olduğu özel haline eşkenar dörtgen diyoruz. En önemli özelliğimiz ne arkadaşım? En önemli özelliğimiz köşegenleri birleştirdiğiniz zaman arkadaşlar dik olması ve de ikişer ikişer eşit parçaya ayırmasına biz ne diyeceğiz? Eşkenar dörtgen diyeceğiz. Peki bununla ilgili ne tarz sorularımız var? Şimdi kontrol edelim. <clears throat> Ne demiş bana? Herhangi bir eşkenar dörtgen vermiş. Taralı alanımın neye eşit olduğunu soruyor. Bak arkadaşım, bütün kenarlar birbirine eşit miydi? Evet, eşitti. O zaman ben şuradaki Z'den dolayı gittim şuraya bir tane dikimi koydum. E burası on iki ise ben de buraya on ikimi koydum mu? Koydum. Peki o zaman benim için şu alan dört çarpı dört çarpı on iki bölü ikiden yani ne gelmiş oldu? kırk sekiz bölü ikiden alanım yirmi dört mü oldu? Evet, o zaman buradaki alanım da yirmi dörttür diyerekten cevabımıza yirmi dört diyeceğiz. Nereden dedik hocam bunu? Şu yüzden dedik. <clears throat> Bakın şunu söyleyelim değerli arkadaşlar. Şöyle minik bir şekilde aktarma yapalım. Yani paralel kenar üzerinden bahsedeyim ben sizlere. Şöyle bir tane doğrum var. Şöyle bir tane doğrum var. E şimdi köşegenler birbirlerini ortalıyor muydu? Ortalıyordu. O zaman şuradaki alana ben A dersem şuradaki alana A demiş olacak mıyım? Evet. Aynı şekilde aynı sistemde ben şuraları da şöyle birleştirdiğim zaman şuradaki alana B dersem buradaki alana da B demiş olacak mıyım? Evet, olacağım. O zaman şuradaki gördüğünüz gibi A artı B alanı ile A artı B alanı birbirinin aynısı olacak mı? Olacak. Dolayısıyla <clears throat> benim için eşkenar dörtgen de zaten paralel kenarın özel hali miydi? O yüzden yirmi dört eşittir yirmi dört diyerekten sorumuzu çözmüş olduk. Şimdi devam edelim. Bakıyoruz yeni sorumuza ne var? Bir tane eşkenar dörtgen vermiş bana. Açıortayım vermiş. <clears throat> Neydi eşkenar dörtgende? Zaten köşegenler açıortaydı, doğru mu? O zaman ben bunu şöyle arkadaşlar dümdüz uzatsam. Eşkenar dörtgende köşegenler dik kesişiyor muydu? Evet, bunlar önemli. E koyduk. Tamam. Benden arkadaşlar, arkadaşlar şuranın hepsini on altı vermiş. Peki şuraya ben sekiz dedim. Şuraya da sekizimi koydum. Bakın sekiz on altım var. Yani buraya ben ne diyeceğim? sekiz kök beş diyeceğim. Buraya da ne diyeceğim? sekiz kök beş. Yani dolayısıyla buraya da ne demiş olacağım? sekiz kök beş demiş olacağım. Peki benden D E uzunluğunu istiyor. E yükseklik çarpı taban alanımı vermiş olacak. sekiz kök beş çarpı arkadaşlar D E dediğim ifade alan.
E, eşkenar dörtgende alan zaten neydi arkadaşlar? Köşegenler çarpımının neydi? Yarısıydı. O yüzden on altı çarpı otuz iki bölü ikiden arkadaşlar sekizler birbirini götürse D E dediğim ifade otuz iki kök beş bölü beş cevabını elde etmiş olacağım. Şimdi diğer sorumuza geçecek olursak neler hissedeceğiz bir bakalım. Herhangi bir tane eşkenar dörtgenim var. Peki eşkenar dörtgende köşegenler ne kesişiyordu? Dik kesişiyordu. En önemlisi ni yazdık. Burası sekiz birimse burası da arkadaşlar sekiz birim olacak. Peki o yüzden ben gidip şuraya bir tane ne koydum? altımı koymuş oldum. Peki burada benim neyim var? Açıortayım var. Yani iki de arkadaşlar mesela M varsa altıda ne olmak zorunda? üç M olmak zorunda. E, Pisagor atarsam ben şu üçgende hemen yazalım. M'nin karesi artı sekizin karesi bize neyimizi verecek? üç M'nin arkadaşlar parantez karesini vermiş olacak. altmış dört dediğim ifade sekiz M'nin karesinden sekizler gitse iki kök iki dediğim ifade ne gelmiş olacak? M gelmiş olacak. X'im de neydi? üç M idi. üç M'mi yazdım. O zaman üç çarpı iki kök ikiden değerli arkadaşlar altı kök iki cevabını bulmuş oldum. Peki farklı bir soru ile karşılaşsak, yani buradaki alan sorusu gibi eşkenar dörtgen vermiş, S bir eksi S ikimizi soruyor. Şimdi değerli arkadaşım bakalım bir. Bak şuraya da yuvarlak, o zaman ben şuraya bir tane yılan desem yuvarlağım var, yılanım var. Peki şimdi en önemli bileceğim şeylerden bir tanesi de arkadaşlar şu. Bakın herhangi bir eşkenar dörtgenimde şu yükseklik neyse değerli arkadaşlar şu yükseklikte ne olmak zorunda? Aynısı olmak zorunda. Peki o zaman ben bu yoldan yürümeye devam edecek olursam ne diyeceğim? Bir bakmaya çalışalım. Ee, burada benim neyim var arkadaşlar? Ee, yılanım var. Yani şöyle isim verelim artık, yılan falan demeyelim. A B diyelim. Şuraya da ben A diyeceğim. Şuraya da B diyeceğim. Şurası benim için A artı B oldu. Artık burası da benim için A artı B oldu. Peki ben şu alan arkadaşlar X diyeceğim. Bak B'm var, A artı B'm var, B'm var, A artı B'm var. O zaman benim için şu yükseklikle şuradaki yükseklik arkadaşlar, şuradaki yükseklik aynı yükseklik olacağından dolayı bu alanların birbirine eşit. O zaman burası x artı beş ise ben de gidip buraya ne koydum arkadaşım? X artı beş değerini koymuş oldum. Peki beş değerini koyduysak arkadaşlar şöyle bir yol yordam yapmaya devam edelim. Göstermeye çalışalım.
Devam edecek olursak bakın bütün alan ne? Bütün alanı yazacak olursak arkadaşlar şöyle iki x, iki x artı S bir artı S iki, S bir artı S iki artı neyim var? Ee, onum var. Bu bütün alan. Peki şu gördüğünüz arkadaşlar kırmızı olaraktan boyadığım yerin de iki katı bütün alanı bize vermiş olacak mı? Evet. O zaman ben de buraya gidip iki tane S bir artı iki x mi demem gerekiyor. Peki iki x'lerin birbirini götürdü. S bir ve S iki diğer tarafa fıldırsam on dediğim ifade S bir eksi S iki olaraktan karşımıza çıkmış olacak değerli arkadaşlar. Diğer sorumuza geçecek olursak bakalım ne hissedeceğiz bir bakalım. Bana eşkenar dörtgen vermiş. L C'mizi sekiz vermiş. L C neresi? Şurası. Peki sekizimizi gömdük. K L'yi de kök on bir vermiş. Evet, şuraya da kök on birimizi yazdık. Peki eşkenar dörtgende benim köşegenlerim ne olmak zorundaydı arkadaşlar? Dik kesişmek zorunda mıydı? Evet. Şu, e, ve de arkadaşlar tabanlarını birebir ayırmak zorunda mıydı? Evet. Küçük bir eksikliğim var arkadaşlar. Onu düzelteyim ben. Yazarken tam e, kaçırmışım orayı. Şu uzunluklar da arkadaşlar birbirine eşit olacak sorunun orijinalinde. Şimdi devam edelim. E, bakar mısınız? Benim için D B C üçgeninde, D B C üçgeninde bakın şu kısım kenar ortay, şu kısım kenar ortaysa kenar ortayların kesişim noktası bize neyimizi verecek? Ağırlık merkezimizi vermiş olacak. sekiz ise ben gittim şuraya dördümü yapıştırdım. Peki. Hani ağırlık merkezi kenara bir birimken açı iki birimdi. Kenara bir birimken açı iki birim olacağı için ben de gidip buraya ne dedim? iki kök on birimi koymuş oldum. E ben de şuraya arkadaşlar bir tane y dersem, yani şu üçgende Pisagor atarsak y'nin karesi artı on altı dediğim ifade iki kök yirmi birin karesi olacak arkadaşlar. Buradan ne olmuş olacak? kırk dört. Yani ee, ve daha sonra şu kısım on iki idi arkadaşlar. Şu kısımda on iki olması gerekiyor mu? Yani ben şurada Pisagor atarsam bir de e, y'nin karesi artı on ikinin karesi dediğim ifade bizden neyimizi vermiş olacak? X karemizi vermiş olacak. Ben buradan y kareyi bulurum arkadaşlar. Şurada yerine yazdığım zaman cevabını bulmuş olurum. Şuradan y kareyi bulmaya çalışsak y kare dediğim ifade kırk dörtten on altıyı çıkarsak ee, ne gelmiş olacak arkadaşlar? yirmi sekiz gelmiş olacak. O zaman yirmi sekiz artı yüz kırk dört eşittir x kareden. Buradan arkadaşlar x'imizi cevap olarak da bulmuş oluruz. Şuradan devam edelim.
Ne diyor bana? Yine bir tane eşkenar dörtgen vermiş. Ee, bize buradan alanını soruyor. Arkadaşım şuna bir hissedelim bir. Benim şurası on sekiz ise şurası zaten neydi? on sekiz. E burası da zaten benim için ne olacak? on sekiz olmuş olacak. İyi, eyvallah. Hani hatırlarsanız arkadaşlar onu şu bölmede gösterelim. Hani böyle herhangi bir ikizkenar üçgenimde bir noktadan kenarlara dikmeler çizildiğinde, mesela burası x burası y olsun. Bu dikmelerin toplamı aslında şu dikmeye mi eşitti? Yani ben gidip buraya x artı y'yi bahsedebilir miyim? O zaman bakın şu açı geniş bir açı olduğundan dolayı ikizkenar üçgende ikiz eşit olan kenarlara indirilen dikmelerin toplamı aslında yüksekliğim dışarıda olacak şekilde altı, dört tane olması gerekiyor. on mu olması gerekiyor. E dikdört şey eşkenar dörtgeni benden alan istiyor. E taban çarpı yükseklikten on çarpı arkadaşlar on sekizden ne olmuş olacak? yüz seksen cevabını elde etmiş olacağım ben. <coughs> Şimdi konuşmaya devam edelim. Bana herhangi bir eşkenar dörtgen vermiş. Biz de buradan x'imizi istiyor. E zaten eşkenar dörtgen arkadaşlar dört kenarı birbirine eşit olan ve birbirine paralel olan bir dörtgen miydi ki? Bakın bir kenarı yirmi, bir kenarı yirmi, bir kenarı yirmi, bir kenarı da yirmi mi gömdüm. Peki zaten burası ne olacak benim için? Bir doksan derece olmuş olacak. Ben bu kenarlara paralel olacak şekilde şuradan arkadaşlar doksan dereceden geçecek şekilde bir tane doğruyu çekmiş olsaydım. Bakar mısınız? Şunlar birbirine paralel olacak şekilde dedik. O zaman ben buraya alfa alfa, şuraya da alfa dedim. Şuraya teta teta, şuraya da arkadaşlar teta demiş olduk. Neden? Z'den mütevellit, Z'den mütevellit. Peki e gördüğünüz gibi alfa alfa teta teta. O zaman şu kısım şu kısım eşitse otomatikman bu kısım da birbirine eşit olmuş oluyor ki yani bir muhteşem üçlü karşımıza çıkmış oluyor. Ben gidip buraya on, buraya on, buraya da onumu yazarsam değerli arkadaşlar bütün kenarım neydi? yirmi idi. O zaman burası da yirmi olacağı için bu lanet olası yere de kaç kalmış oldu? on kalmış oldu. E, e burası da on olacak. Burası da on olacak. Peki buraya ne kaldı arkadaşlar? altı. Dolayısıyla x'imizde de kaç kalmış oldu? sekiz gelmiş oldu. Yani x'imiz sekiz arkadaşlar. Şuradan devam edelim hemen. Yeni bir soruyla karşılaşmış olsak ne yapacağız? Eşkenar dörtgenim vermiş. Hemen ilk aklıma gelen köşegenleri şu şekilde birleştirmek, gidip dikimi koymak. Arkadaşım şunla şu birbirine eşit mi? Evet. O zaman burası çakma bir ağırlık merkezi hissettik mi? Bakın kenar ortay, kenar ortaysa kenar ortaylarının kesişim noktası bize neyimizi verecekti? Ağırlık merkezimizi vermiş olacaktı. O zaman ben şuraya bir tane M dersem buraya ne demek zorundayım? iki M. Doğru mu? Doğru. O zaman burası üç M ise arkadaşlar hani eşkenar dörtgende köşegenler birbirlerini ortalayacağı için ben de gidip buraya üç M yazmak zorunda mıyım? Evet. Dolayısıyla arkadaşlar gördüğümüz üzere benim için dört M dediğim ifade, pardon, üç M dediğim ifade Yanlış söyledim arkadaşlar ya. Şurası üç M olacak. üç M, üç M. Heh, şöyle. dört M dediğim ifade bize neyimizi verecek? on ikimizi verecek. M'imiz buradan kaç gelmiş olacak? üç gelmiş olacak. M yerine gittim. üçümü yazdım. Peki burası doksan derece ise burası da doksan derece mi? Evet. O zaman burası ne oldu? dokuz olmuş oldu. E, yükseklikten dikinilmiş. Yüksekliğin karesi üç çarpı dokuz yani yirmi yediden ben gidip buraya üç kök üç mü demek zorundayım? Dolayısıyla şurada bir Pisagor atarsak yani üç kök üçün aslında otuz altmış doksan üçgeni çıktı orada. üç kök üçün karesi artı üçün karesi bize neyimizi verecek? X'in karesimizi. X'imiz de arkadaşlar otuz altıdan ne gelmiş olacak? altı gelmiş olacak. Yeni soruma geçecek olursam arkadaşlar bakalım nasıl bir tiple karşılaşacağız. Bize burada eşkenar dörtgen vermiş. K C'yi yedi birim vermiş. K C dediğim yer. Heh, şu kısım yedi birim vermiş. Alanını soruyor. E hemen şeyde eşkenar dörtgenimde köşegenler ne oluyordu? Dik kesiş-, dik kesişiyordu. Dikimi koydum. E K C yedi birim. E yedi birim burası. üç birim de burası. Toplam ne oldu arkadaşım? on birim olmuş oldu. iki eşit parçaya böleceği için beş, beş olacak. Dolayısıyla buraya kaç kaldı? iki. E yirmi. E, şu üçgende arkadaşlar Pisagor atarsak yirmiden dört çıktı. E, ne kaldı? on altı. Yani burası <clears throat> on altı. Yani burası arkadaşlar ne yapmış oldu? dört yapmış oldu. E, köşegenler birbirlerini ortalıyordu. Gittim ben de şuraya dördümü yazdım. E bizden alanını istiyor. Alan neydi? Köşegenler çarpımının yarısıydı. O zaman sekiz çarpı yedi artı üçten ne geldi? on geldi. Bölü ikiden cevabımız arkadaşlar kırk yapmış oldu. Peki hemen diğer sorumuza geçecek olursak değerli arkadaşlar. Ee, ne diyor bana? Yine bir tane eşkenar dörtgen vermiş. K L uzunluğunu soruyor. Aa, biraz önce biz bunu söyledik. Hani eşkenar dörtgende sizin için şu uzunluğumuz neyse bu lanet olası uzunluğumuzla aynı uzunluk olacağından mütevellit. Yani on altı ise arkadaşlar buranın on altı gelebilmesi için bu K L'mizin kaç olması lazım? üç olması gerekiyor değerli arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup bana destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.